Evet arkadaşlar, Arsin'de Nuh Aydınlı arkadaşımızın e, evinde lavabosu tıkalıydı binada. E, lavabosunu açtık fakat buradaki sorunun e, aslında daire ile alakalı değil, binanın ana hatı olduğunu tespit ettik. Biz şu anda mevcut olarak e, dairenin giderini açtık fakat e, pimaçlar yağ tuttuğundan dolayı bunun ileride tekrar aynı sorunlarla karşılaşabileceğini arkadaşa ilettik. Ee, evet gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda hattımız yağ dolu ama şu anda tesisat açık. Şu anda çalışıyor. Bunun yapılabilmesi için bize dıştan bu pimaşın e, bir bölümden kesilip bize gösterilmesi gerekiyor. Ve biz onu oradan e, eğer müşterimiz talep ederse, gördüğünüz gibi arkadaşlar yağ tabakası oluşmuş.
Kanal yıkamayla.
Kanal yıkamayla birlikte biz arkadaşın hattını komple yıkayabiliriz. Bunu çekmemizin amacı bizim kendi yaptığımız işin şu anda sonlanmasıdır. Hattı açtık. Sadece bilgilenme amaçlı bir kamera kaydıdır. Teşekkür ediyorum. Rize Su Kaçağı olarak hizmet veriyoruz. Bize, bize ulaşabilmeniz için sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz kırk sekiz elli üç yetmiş dört sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz kırk sekiz elli üç yetmiş dört.
İleri doğru gel. Yaklaşık yani beş yüz altı yüz metre olsun yani.
İnternet adreslerimiz Rize
Metreden dolayı bir kilometre en fazla.
su kaçağı nokta com, su kaçağı rize nokta com'da bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun.